Meyhane pilavı yapmıştım. Yanına da güzel bir soğan ezmesi yapacağım. Şu tavaya koydum. Domates salçası, kekik, pul biber, limon, nar ekşisi, salça, yağ beraber eritip daha önceden hazırlayıp soğanımı doğrayınca hemen üstüne dökmek için hazır koydum. İçinde nar ekşisi var, limon var, pul biber var, isot var, yağ var, bir kaşık da domates salçası. üç adet de kuru soğan var. Soğanları piyaz şeklinde de yapabilirsiniz. Yalnız ben yemeklik doğrayacağım şöyle. Şöyle bir kabın içine alıyorum. Soğanlarımı doğradım. Üstüne hazırladığım sostan dökeceğim. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tuz serpiyorum.